Her yıl olduğu gibi bu yılda zorlu ve uzun geçen bir hazırlık sürecinden sonra tüm öğrenciler bu yıl üniversite tercihlerini yapacaklar. Bu tabii ki hem onlar hem de veliler için oldukça heyecan verici bir süreç. Kafalarında çok soru işareti var, öğrenmek istedikleri çok şey var. Biz burada Haliç Üniversitesi olarak 5. Levent Kampüsümüzde açık hava tercih ve tanıtım günlerimizde tüm uzman eğitim kadromuz ve uzman rehberlerimizle onlara rehber olmak anlamında tüm merak ettiklerini öğrenecekleri ve kampüsümüzü gezebilecekleri, fakülteleri, laboratuvarları ve imkanları birebir canlı olarak görebilecekleri bir tanıtım dönemi içerisindeyiz. Onların heyecanını paylaşıyoruz. Öğrenmek istedikleri her konuda burada onlarla birlikte bu tercih sürecini birlikte geçireceğiz. Tüm öğrencilere ve aday öğrencilerimize bu süreçte başarılar diliyoruz. Hepsini 5. Levent'teki All-in-One konseptli kampüsümüze bekliyoruz.
Hepinize merhabalar. Ben yazılım mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Meriç. Biliyorsunuz ki sınav sonuçları açıklandı. Hepinizi 5. Levent kampüsümüzde tercih tanıtım günlerine bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Sude. Bankacılık ve sigortacılık son sınıf öğrencisiyim. Hepiniz biliyorsunuz ki üniversite sınavlarımız açıklandı. Biz de burada sizlere yardım etmek için bekliyoruz. Hepinize başarılar dilerim.
Ontario Teknoloji Üniversitesi ve Dünya Sürdürülebilir Enerji Teknolojileri Topluluğu İşbirliği ile düzenlenen, küresel ısınma ve global iklim krizi alanlarında en etkili uluslararası bilimsel etkinliklerden biri kabul edilen 11. Küresel Isınma Konferansı bu yıl İstanbul'da Haliç Üniversitesi 5. Levent Kampüsü Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Etkinlikle ilgili bilgi almak için mikrofonumuzu ilk olarak Haliç Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Zafer Utlu'ya uzattık.
Küresel ısınma malum şu anda artık yüzyılımızın büyük bir problemi. Bu kapsamda biz bu küresel ısınmaya bir dikkat çekmek, aynı zamanda bu küresel ısınmayı ortadan kaldırmak için neler yapılabilecek, bunları bilim insanlarıyla, akademisyenlerle, uzmanlarıyla bir araya gelerek bunları tartışmak. Amacımız burada ortaya çıkabilecek olan çözüm önerilerini belli bir noktada toplayıp daha sonrasında bunu ilgili politika yapıcılara bunları gönderebilmek, onların bu konulardan bilgilendirilmesini sağlamak ve burada çözüm önerilerinin geleceğe yönelik olarak nasıl bir planlama yapılması gerektiğinde onlara bir fikir vermek istiyoruz.
Utlu, küresel ısınmanın etkilerini yaşamaya başladığımızı belirterek özellikle insan sağlığına olan tehdidin altını çizdi.
Küresel ısınmanın birinci önceliği tamamen iklim değişikliğine neden oluyor. Bu iklim değişikliğiyle birlikte aynı zamanda ortaya çıkabilecek sağlık sorunları da var. Peki sağlık sorunları belki ileri aşamada çok daha net ortaya çıkacak ama şöyle bir gerçek var. Yani iklim değişikliğini artık iyice hissetmeye başladık. Yani ortaya çıkan seller, felaketler, işte kışların uzaması, yazların sürekli kurak geçmesi, baharların neredeyse hiç gelmemesi gibi bu tür özelliklerin tamamını biz şu anda yaşıyoruz. Bunu da ortaya çıkartan yine insanoğlunun kendisinin kullanmış olduğu materyallerden kaynaklanıyor. Örneğin fosil yakıtlar kullanmaya devam ettiğiniz sürece iklim değişikliği devam edip gidecektir. Nedeni de bellidir. Sera gazı emisyonları nedeniyle ortalama dünyanın ısısı gün be gün artıyor. Bu arttıkça buzullar eriyor, eridikçe dünyadaki kar oranı azalıyor, su oranı artıyor ve bunların hepsi sonuçta bize iklim değişikliği olarak geliyor. Bu değişikliğin etkisiyle de bu buhar olayı, sera gazı etkisi yukarılara çıkamadığı için en basit tanımla yağmurlar oluşmuyor ve biz her geçen gün kuraklığa gitmek zorundayız. Bunların tabii ki olumsuz etkilerinin en büyük etkisi de insan sağlığına olacak ve gelecekte bu insan sağlığı maalesef susuzlukla birlikte bizleri büyük bir şekilde tehdit edecektir.
Kaliforniya Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mihri Özkan da teknolojinin iklim değişikliği dikkate alınarak geliştirilmesi gerektiğini kaydetti.
Sonradan kirlettiğinizi temizleme şeklinde değil de kirletmeyecek teknolojilerin geliştirilmesi şeklinde bir bakış açısı değişikliği gerekiyor, bir vizyon değişikliği gerekiyor. Bu eğitimle olacak. Hem üniversitelerimizdeki eğitimler hem de sanayicilerimizin de eğitimi şeklinde ve aynı zamanda devletimizde yöneticilerimizin de eğitimi şeklinde hep bir elden yaparak eminim çok güzel bir şekilde ilerlenebilir. Burada yani bir win-win ortamı yaratılabilir.
Ontario Teknoloji Üniversitesi'nden Profesör Doktor İbrahim Dinçer de mühendislere önemli görevler düştüğünü söyledi.
Mühendisliğin temel hedefi de teorik bilgiyi pratik çözüme dönüştürme. Dolayısıyla bizim de bu çerçevede bakıldığında sadece burada bir teorik bilgiden öte aynı zamanda pratik çözümlerin ve nasıl ne şekilde bunun eğitim boyutu olsun, enerji boyutu olsun, çevre boyutu olsun, ekonomi boyutu olsun, sosyal boyutu olsun, bütün bunları işin içerisine alarak nasıl toplu lokal ölçekte aynı zamanda küresel ölçekte de çözümleri oluşturabiliriz. Zaten temel amaç burada bakıldığında günlük hayatın içerisinde aslında dokunuşlarla birlikte büyük ölçekte çözümlere gidebilmek ve küresel ölçekte de zaten bu iklim değişikliğinin hep birlikte yaşıyoruz. Sonuçlarını elden geldiğince en böyle hafife indirgeyip insanlığın en az zarar veya zorlanma.
Konferansa başarıyla ev sahipliği yapan Haliç Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Zafer Utlu, düzenledikleri bu tür bilimsel çalışmaların uluslararası bir üniversite olarak bilinirliklerini artırdığını belirtti.
Aslında burada yapmış olduğumuz her bir çalışma bizim üniversitemizin öğrencisinin diplomasının değerini daha da yukarılara çekiyor. Bu da hem öğrencimize katkısı oluyor, Türk veya uluslararası, hem de kendi üniversitemize daha farklı bir bakış açısını getiriyor. Özellikle uluslararası öğrencilerin de adı bilinir, uluslararası alanda tanınmış bir üniversiteden mezun olmaları veya onu tercih etmeleri de bizim için hem büyük bir avantaj hem de onlar açısından da bir gurur kaynağı.